İnsanlık tarihi deyince akla savaşlar, icatlar, krallar gelir. Ama bir gerçek çoğu tarih kitabında geçmez. Çapkınlık. Evet, yanlış duymadınız. İnsan uygarlığının görünmez motoru. Flört.
Motor mu? Ben hep kayış kırıyor zannederdim.
Hayır, yani biraz metafor. Antik Yunan'da flört bugünkünden çok daha açıktı. Sokrates bile öğrencilerine kendinizi tanıyın derken içten içe önce bir karizma oturtun demiş olabilir.
Yani millet herkesin önünde flört ediyordu. Hakikaten sosyal medya mı vardı?
Neredeyse öyle. Atina'da Symposion adlı yemek partilerinde hem içki içilir hem flört yarışına girilirdi.
Tarih boyunca mutlu saat hep varmış, anladım.
Roma'ya geçtiğimizde işler daha profesyonel hale geldi. Ovidius, Aşk Sanatı adlı kitabıyla flörtün kurallarını yazdı. Resmen Çapkınlık 101 kitabı.
Yani bugün DM taktikleri 2000 yıl önce zaten vardı demek. Tarih kopya çekmiş.
Orta Çağ'da çapkınlık daha sofistike hale geldi. Şövalyeler hoşlandıkları kadına şiirler, türküler yazardı. Yasak aşk, drama ve gizem bu dönemin olmazsa olmazıydı.
Drama derken Shakespeare falan gibi mi yani?
Evet, ama gerçek hayatta bir bakış, mendil bırakma, çiçek verme, hepsi sembolikti.
Yani bugünün story'e sözlü şarkı atma taktiğiyle aynı işlevde. Tarihçilerin romantizme ihtiyacı olmuş demek.
Osmanlı'da çapkınlık toplum yapısı gereği daha kontrollüydü. Karşılaşmalar çoğunlukla çarşı, pazar veya kahvehanelerde gerçekleşirdi.
Yani tek bir yanlış bakış skandal olabilir. Heyecanlıymış be.
Divan edebiyatı ise çapkınlığın duygusal haliydi. Mecazlar, ince sözler, gizli bakışlar. Her şey bir sanattı.
Ah, yani bugünkü DM'de emoji yollama oyununun eski versiyonu buymuş. Kim derdi ki Osmanlılar da emoji kullansın?
Sanayi devrimiyle şehirler büyüdü. İnsanlar daha sık karşılaşmaya başladı. Flört fırsatları arttı. Artık şiir yazmadan kafede selam vermek yetiyordu.
Yani aşk artık espressoyla servis ediliyordu.
Dans salonları da devreye girdi. "Bir dans edelim mi?" cümlesi dönemin en güçlü flört silahıydı.
Bugün olsa TikTok Challenge ile yürürlerdi belli.
Bugün çapkınlığın dijital versiyonu var. DM'den yürümeler, ghosting, blue tick, flört mekanikleri değişti ama öz aynı kaldı.
Yani hala yaratıcı olman lazım. Bir mesajla aşık edebilirsin ya da bloklanabilirsin. Heyecan hiç azalmamış.
Mesaj yazmak, orta çağdaki şiir yazmakla aynı duygusal etkiyi yaratıyor deniyor.
Belli ki insanlar binlerce yıldır aynı hataları yapıyor. Yanlış kelime, flört sonu.
Binlerce yıl geçti, imparatorluklar kuruldu, şehirler değişti, teknoloji patladı. Ama insanın flört refleksi hiç değişmedi.
Ve hala eğlenceli. Demek ki çapkınlık tarih boyunca kaybolmamış. Sadece format değiştirmiş.
İşte böyle. Tarihin görünmez ama en komik hikayesi çapkınlık hala yanımızda.